Senin Instagram'a.
Ha gir gir. Ne yapıyor diyorum ben de ya.
Evet abi. Hangisiydi?
Hangisi hangisiydi?
Eyvah ne yaptı? Öğretmene söyleyeceğim. <laughs> Eyvah ne yaptı? Öğretmene söyleyeceğim. Ay ay. Hayat işte be. Ay ay. Hayat işte.
ما طلعش عصير، انا كده بشرب شايف عصافير ودماغي بتعمل بام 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 بام. ما طلعش عصير، انا كده بشرب شايف عصافير ودماغي بتعمل بام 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 بام.
Asla asla aksatmaz.
Hiç sevgilimin yanında osurmadım.
İzledik. İsmi Esra, iyi biri fakat tek bir kusuru vardı. Moderatörü olduğu yayıncının kolpalarını gün yüzüne çıkarmak.
Shop videosu mu yaptınız kanka?
Esra? İsmet Efe Uygaç, tek ilkesi kolpa atmamak. Esra Soykalay.
Kanka Google Docs'a girer misin? Efe.
Neden?
Şey oluşturacağız, doküman.
Ne dokümanı ya?
Kanka işte form oluşturacağız. Modalı mı Efe Uygaç?
Ha.
Sorular, cevaplar. Puanlayacağız ona göre. Esra'ya da şuradan unmod çekersin. Mesaja basıyorsun kanka. Unmod, Esoy kolay.
Mertay kardeş, sana bir enerji patlaması, bir özgüven gelmiş.
Yani Efe Uygaç kanalında Esra Soykalay yargılamalar falan filan.
Harbi benim götüm kalktı ya.
Yani bir değişiklik var ama bir değişiklik var ama çözemedim yani.
Benim harbiden götüm kalkmış benim. Özür dilerim. Vallahi özür dilerim.
Seninle olmak var ya, yeniden doğmak var ya. Seninle olmak var ya, yeniden doğmak var ya. Seninle...
Kese kese kalmadı kafamızda bir ses ver pesi merkez delirdi herkes zararlı diye almadılar bana çikolata kalamadı içimdeki çocuk hiç serbest marketin içi dolu indirim beni görünce gardı bir indirin soda reyonuna gidin de sindirin beni çocuk sepetine bir bindirin. Olmaz olmaz normal kasa sırasına giremedim veremedim elimdekileri kasiyere diyemedim benimkilere diyor üç parça salça tarçın parası ayağımda varken bir çift Prada ne yapıyorum ben burada sırada olmamam lazım asla sıradan almam gerekiyor ekspres kasadan.
Market iyi, Migros iyi, kafalar iyi,
Bricks got that heat, boy.
Migros iyi.
Evet. Esra diyor ki Emre'den ban yiyen Efe'den ban yemiyor. Artık şu an karar verdim diyor.
Esra az önce karar vermemiştin. Şu an karar verdim. Kendine iyi bak.
Bir evim var kalede, biri de pazarda dur, biri de pazarda dur, biri de pazarda dur. Ayrı düştüm yarımdan bilin ki nazardan dur bilin ki nazardan dur bilin ki nazardan dur. Ya siktir git abi, delireceğim ya. Bu şey değil mi? Rubik küp. Sihirbaz. Abi nasıl ya? Sikerim ha. Saçmalama amına koyayım ya. Ya siktir git a- Mustafa'yla bana bu evde geri geldi. Dostluk geri geldi, kardeşlik geri geldi, yemeğimizi Yanda sarılmaya çalışan Yağız mı? Yağız sarılmaya mı çalıştı burada?
Ne bileyim fark etmedim kanka.
Yaptın, analık ettin. Anneler günün kutlu olsun.
Ya.
Dur Yağız'a bakıyorum şu an.
<laughs> Harbiden biraz ayıp olmuş çocuğa.
Mustafa'yla bana bu evde geri geldi. Dostluk.
Yarın sarılayım onunla da ya. Ne yapıyor kanka? Gördün mü ne yaptığını?
Hayır.
Böyle böyle yaptı.
Harbi?
Evet.
Açılır açılır cözderi çılımı.
Aman. <laughs> Sus amına koydum.
Bir şey diyeceğim, geçen gün çıktığımızda bunu niye dinlemedik peki?
Melkor is God. Ne?
Geçen gün çıktığımızda bunu niye dinlemedik? Efe Uygaç amına koyduğum remix.
Küfürlü remix.
Tamam işte.
Dinlemedik. Bilmiyorum.
Hep ağır baş, ağır kafalı kardeşim.
I want you to stay. I want you to stay.
Sen çok seversin süt burger. Değil mi?
He kanka.
Süt burger çok seversin.
Sevmem. Süt dilimi severim.
Hep pahalısını sev zaten ama.
I want you to stay. Dudağından öpeceğim. <laughs> Öpeceğim. Söylenme. Günaydın.
Sabah oldu sabah.
Sen hala uyu uyu.
Ben de senin için fazlasıyla hazırım desem de inanma. Çünkü
Bu nasıl bir şey kanka? Ne yaşanıyor burada ya?
Hayır, bunu da söylemenin bir üslubu var. Yarım saattir burada hanımefendi hanımefendi takılıyor. Desem de inanma. <laughs> Bu ne amına koyayım? Çocuk kandırır gibi.
çünkü ben seni seçmiyorum.
Koray! Koray! Koray!
Ne oldu lan, herkese mavi boncuk dağıtırsam böyle olur işte.
Kadınlar e, seçilmez seçer. Sen nasıl böyle bir e, egoya kapılabildin ki
Baba programı iptal edelim o zaman. Nasıl yani ya?
Canım çekti.
Afiyet olsun kanka.
Ne çok komikti o an.
Paket olsak da sıkıntı yok amına koyayım. İki tane tokat çakar çayımıza çorbamıza bakarız. Trafo lütfen fokusunu bu tarafa alabilir miyim?
Öpücük alırsam. Bir adet.
Benden mi?
Evet.
Kararımı söylersem erken final olmuş olacak.
Oğlum elini kolunu bir çek bak.
<laughs>
Trafo lütfen fokusunu bu tarafa.
Ama çilek yok ki burada.
Al işte sana son teknoloji ürünü bir çilek.
Yapmayın ama.
Sana da çilek beğendiremiyoruz Aysel.
Ya çilek olur mu o?
Al bak içini aç. İçinden mis gibi çilek çıkacak.
Nedir acaba, bir reyon görevlisi var mı?
Hacur efendim.
Ama çilek yok.
Ne?
Rejoice. Revel in the ecstasy of the Lord.
Ananı sikerim senin ha. Orospu çocuğu.
Çok seviyorum ama nefret ediyorum. Çok seviyorum ama nefret ediyorum. Çok seviyorum ama nefret ediyorum. Ananı sikeyim senin. Baba bu burası beni gerdi.
Çok iyiymiş.
Ananı sikerim ya. Ananı sikeyim senin. Zalim senin Allah'ın yok mu yarın? Gözü yüksekte benim bir kuru aşkım var. Kuru aşkı demişken kuru fasulye mi? Chat. Zalim.
<laughs> Ne alaka amına koyayım? Hatırlamıyordum bunu ha.
Ben senin gülmene gülüyorum bu arada.
Senin
<laughs> Diyorum ki zalim senin Allah'ın yok mu yarın, gözü yüksekte benim bir kuru aşkım var.
Onu duymuyorum.
Kuru aşkı demişken kuru fasulye mi? Chat. <laughs>
<laughs> Çok alakasız.
Sonra da şey demiştim, şimdi hatırladım. Bir kuru fasulyeci açsam adını kuru aşkı koyardım falan dedim.
Bir şey diyeceğim ama senin e, şaşırtıcı bir şekilde arada bir kuru fasulye isteğin geliyor sevgili Efe.
Geliyor. Geliyor.
Allah'ın yok mu yarın?
Yemin ederim beynimde kalan son hücre bu.
Gözü yüksekte benim bir kuru aşkım var. Kuru aşkı demişken kuru fasulye mi? Chat. Zalim.
Bir anda eski şarkıları gibi dans etmeye başladık. Yemin ediyorum hiçbir fikrim yok nasıl olduğuna dair.
Ne yapıyor bu Abel ama?
Ha, ikimiz de aveliz bu arada. Gerçekten bir şey içmişiz gibi.
Ben sana dedim zaten.
Ha, tamam. Bir anda eski şarkıları gibi Ama o an hani Mustafa'ya bir aralar yükseliyorduk ya durmadan.
Tabii tabii.
Mustafa'ya diyorsun sandım yine. Bana diyor.
Kusura bakma sikimde bile değil. Caş ananın amına kadar yolum var.
Oha kanka bu neymiş amına koyayım?
Oha bırak. <laughs> Ya siktir git. Siktir git. Oğlum sizin ananızı sikmeden uyumayacağım bugün. Ananızı sikmeden uyumayacağım. Bekleyin. Orospu çocukları.
Değilim gayri
Sen ruh hastası mısın ya? Siktir lan oradan. Yavşak. <laughs> Abi inanamıyorum ya. Ha? Ha? Ne? Allah'ım ya Rabbim biz ne izliyoruz ya? Ulan var ya.
Oğlum bu çok güzel. Bu çok güzel. Çok hoşuma gitti. Vallahi ilk kez izliyorum. Bunu ilk kez izliyorum.
Wow demeyi unuttun.
Wow, süper.
Normalde modum inanılmaz düşer. Gram sikimde değil amına koyayım. Kusura bakma sikimde bile değil. Caş ananın amına kadar yolum var.
Oha kanka bu neymiş amına koyayım?
Oha bırak. <laughs> Ya siktir git. Siktir git. Oğlum sizin ananızı sikmeden uyumayacağım bugün. Ananızı sikmeden uyumayacağım. Bekleyin. Orospu çocukları.
Sıfır küfür, sıfır hakaret. Yılın yayıncısı Efe Uygaç.
gayri.
Sen ruh hastası mısın ya? Siktir lan oradan. Yavşak. Abi inanamıyorum ya. Ha? Ha?
Bayağı eski.
Ne? Allah'ım ya Rabbim biz ne izliyoruz ya? Ulan var ya normalde modum inanılmaz düşer. Gram sikimde değil amına koyayım. Kusura bak.
Kanka.
Ay, ne yaptım şimdi ben?
Nerede olduğunu bulursun da bir şey diyeceğim sana.
De.
Yani hiçbir hiç küfür ettiğin anlar değil bunlar bence.
Bayağı az.
Ya az zaten çok az küfür ediyorsun. Ya kanka. Bir de bana bak kanka bak.
<laughs> Giremedin değil mi oraya? <laughs> Oo. Oo.
Oo! Oo!
Duygularım darmadağın, anlayamazsın.
Ne oldu?
Bendeki kalp sende olsa taşıyamazsın.
Ne oldu burada?
Nerede?
Burada ne oldu da böyle böyle?
Azer çalıyor duygularım.
Bir şey olmuş olması lazım.
Yo, Azer Bülbül çalıyor işte.
Ha direkt Azer Bülbül.
Duygularım darmadağın, anlayamazsın. Duygularım darmadağın.
Şimdi senin kaç abonen var?
yüz altmış dokuz.
yüz altmış dokuz mu?
Evet.
Benim oğlanın YouTube kanalı var. Minecraft videosu atıyor. üç yüz abonesi var. Şimdi senin kaç abonen?
Bu çok iyi.
Ölümle yaşamı ayıran çizgi, siyahla beyazı ayıramaz ki.
Furkan'a bak, sadece Furkan'ı izle ya.
Her yolun sonunda ölüm olsa da seven kimse ayıramaz ki. Lay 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 lay. Ölümle
Ha.
Salak.
Ha.
Salak. Ne oldu?
Ne oldu?
Yani o kadar aptalca konuşuyorsunuz ki gelmiş.
Bunları hatırlıyorum. Daha yeni bunlar.
Önce söyleyeceklerini söyle, sürekli durdurmak zorundayım.
Niye kanka? O an söylemek istiyorum onu.
Ama sürekli durduruyoruz videoyu.
Kanka başka co-host bul kendine. Çağır Mustafa'yı, Mustafa ile izle. Şey yapsın böyle. Kanka. Şey yapsın sana böyle.
Tamam, istediğin zaman konuş. Önce söyle.
Dua edin. <laughs> Ben birinci, birinci olacağım, tamam
Hadi hayırlısı.
Ya Meryem aklımızı almış.
mı?
Hadi hayırlısı.
Dua edin. <laughs> Ben birinci,
Hadi hayırlısı.
Almıştım Meryem.
birinci olacağım, tamam mı?
Hayırlısı, hayırlısı.
Tamam canım benim, tamam.
Hadi hoşça kal.
Şey değil mi bu? <laughs> Elijah Wood, Selda Bağcan buluşması.
Dua.
Kanka Koray Ukrayna'da okudu.
Koray Ukrayna'da okuyor diyor. Ben de diyorum ki ne yani, ne yapayım amına?
Koray kim oğlum? Bu ne gibi bir ifade yani?
Ne yapayım amına koyayım diyor.
Ne bulmam lazım bunun içinden?
Ben de diyorum ne yapayım yani Koray Ukrayna'da okuyorsa.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Öncelikle bağırmayın.
Kanka anlasana ya. Bak.
Kanka bak, basitten başlayalım mı?
Hı, tamam. Tamam.
Basitten başlayalım mı? Araba çalışmıyor ama deposu dolu.
Gitmesin artık.
Dur tamam anladım.
Yo.
Tamam anladım. Ben oradan bir şey bulurum.
Ne abi, neyi anladın?
Ya ne anladın amına koyayım ya?
Tamam hayır, hayır. Deposu dolu. Şimdi oradan bir şey yakalayacağım.
Ne var orada?
Deposu dolu. Ukrayna'da okudu. Koray.
Araba çalışmıyor çünkü depo su dolu.
Depo su dolu. Koray Ukrayna'da okudu. Ne var olabilir?
Evet. Şimdi biraz yor kafayı.
Anladım. Koray Ukrayna'da okudu. Hmm.
Ukrayna'da okudu.
Koyaruk.
Koray, Ukray.
Mal mıyız lan?
Koray Ukrayna'da okudu.
<laughs> Ya sikeceğim ya. Bir dakika ya, bu tek cümle bu değil mi? Başka bilgiler de mi?
Kanka tamam Allah aşkına <laughs> siktir gidin ya. Kanka Koyaruk. Bugün Survivor'da bayağı garip şeyler olmuş.
Aa Cemalcan delireceğim.
Bu Mustafa diyor ki ben de ölülerle konuşuyorum. Benle konuştuğunu mu sayıyorsun kanka? Çünkü bu ilk ölüşüm değil.
Bana müsaade.
Tamam Paşko.
Siparişler geldi. Sana bir şeyler de bırakırım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Dikkat et. Dörtte mi yayındasın?
Dörtteyim evet.
Tamam. Dört buçuk gibi.
Okey.
Yo ne dört buçuğu ya. Yalan söyledik çocuğa. Ne dört buçuğu lan? Biz zaten bir çeyrekte açmadık mı yayını? Biz Emre'ye beş buçuk gibi falan anca atarız. Beş buçuk gibi anca atarız. Belki altı buçuk. Belki de Emre bizi hostlar. Ne diyorsunuz? Abartı. Abartı değil mi? <laughs>
Başka almak istediğimi sanmıyorum.
Ya aşırı pintiler bölümü bu ya. Valla enough Efe Savage. altmış bir buçuk for this night. Tekrardan bakarız zaten. Ee, şimdi Esra Emre.